Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar size nasıl kanat ile uçabileceğinizi öğreteceğim arkadaşlar. Çok güzel bir biçimde. En püf noktalarıyla arkadaşlar size bunu öğretmeye çalışacağım. Buradan doğru hemen arkadaşlar size birlikte elitramızı alalım. Elitramızı alalım diyelim. Aynı zamanda havai fişek gerekiyor arkadaşlar. Havai fişek için bir saniye yanlış yazdık. Aynen şu şekilde. Havai fişek yazmanız yeterli olacaktır. Ama arkadaşlar sakın şu arkadaşlar uçuş küçük toplu olanlardan almayın çünkü onlar sizin canınızı azaltabiliyor. Azaltıyorlar arkadaşlar, hatta doğrusunu söylemek gerekirse. Hemen arkadaşlar buradan doğru kendimizi Game Mode 0 alalım. Yani hileyi kaldıralım yaratıcının. Ve ben size nasıl uçacağınızı göstereyim kısa bir şekilde. Arkadaşlar ilk önce yani uçmak istiyorsanız bu şekilde arkadaşlar kendinize uçuş kulesi gibi bir şey yaparsınız siz kendi dünyanızla. Yani mobilde uçmak istiyorsanız Minecraft P'de arkadaşlar. Ve arkadaşlar Pocket Edition'da yani uçmak için arkadaşlar birkaç tane püf nokta var arkadaşlar. Mesela bu şekilde ilk önce hızlanmanız gerekiyor. Yani bu şekilde uzun bir alan lazım. Ve arkadaşlar uçarken yani ilk başta zıplarken sakın aşağı doğru bakmayın. Çünkü o zaman yani uçamıyorsunuz. Ve arkadaşlar mesela şimdi ben size bir kere örneklendireyim. Şimdi arkadaşlar geliyorum, geliyorum, geliyorum. Tak tak. Ve arkadaşlar güzel bir şekilde uçuyoruz. Şimdi ben size bunu göstereyim. Tabi bir saniye. Buradan doğru arkadaşlar ben bir çıkayım yukarıya tekrardan. Evet arkadaşlar az önce de gördüğünüz üzere nasıl uçtuğumu gördünüz arkadaşlar. Yani uçması oldukça basit. Ben şimdi bilerek yavaşça indim arkadaşlar dedi. Bakın arkadaşlar başınız yukarıya doğru bakacak yoksa yere çakılırsınız ve arkadaşlar mesela buraya kadar geldiniz ya arkadaşlar koşarak. Burada bir kere arkadaşlar basıyorsunuz aşağı doğru inerken. Ondan sonra arkadaşlar aşağı doğru inerken süzülürken arkadaşlar iki kere daha zıplama tuşuna basıp arkadaşlar ama bakın. Tamam şimdi tekrardan en baştan anlatıyorum arkadaşlar. Elinizde şurada arkadaşlar yani mobilde oynayanlar bilir. Şurada arkadaşlar yuvarlak bir kısım oluyor yani nereye işaret ettiğiniz üzere. Arkadaşlar onu atlarken yani kaybolmaması gerekiyor yani kolay bir şekilde uçmak istiyorsanız. Mesela arkadaşlar gidiyorsunuz, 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 zıplıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar süzülürken iki kere daha basmanız gerekiyor şu zıplama tuşuna. Şimdi ben size tekrardan aynısını göstereyim arkadaşlar dediklerime göre. Yukarıya doğru arkadaşlar yüzümüz daha çok bakıyor. Ondan sonra geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz ve uçuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben buraya güzel bir iniş yapmak istiyorum. Evet indim arkadaşlar güzel bir şekilde. Bakın arkadaşlar bir kere daha anlatıyorum.
Başınız yukarıya doğru bakacak arkadaşlar, karakterinizin başı. Ve havai fişeğiniz arkadaşlar, mobilde oynayanlar biliyor, yine söylüyorum. Şu arkadaşlar, şu yuvarlak çizginin arkadaşlar olması gerekiyor orada. Zıplarken bakın arkadaşlar, sonuna kadar geliyorsunuz, atlarken arkadaşlar bir kere zıplama tuşuna basıyorsunuz. Havada süzülürken iki kere daha zıplama tuşuna basıp roketi patlatıyorsunuz arkadaşlar. Roketi arkadaşlar nasıl patlatıyorsunuz? Elinizde bu şekilde arkadaşlar basılı tutup, yani havada uçarken bu şekilde oluyor arkadaşlar. Eliniz ekranda yapışık arkadaşlar. Ve o şekilde arkadaşlar o kendi kendine atıyor. Arkadaşlar bu şekilde. Ben şimdi size birkaç kere göstermek istiyorum. Şimdi tekrardan geliyoruz arkadaşlar bu şekilde tak tak tak. Ve arkadaşlar süzülüyorsunuz bu şekilde gördüğünüz üzere. Hatta birazcık uçalım arkadaşlar isterseniz. Hatta bayağı bir uçalım yani. Yani arkadaşlar yani elinizi kaldırıp bastığınızda, yani birkaç kere de pratik yaparsanız arkadaşlar kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Yani çok zor bir şey değil. Hatta birazcık yukarıya çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Bu şekilde bir de arkadaşlar yere birazcık çakılmak suretiyle çakıldık evet arkadaşlar. Yere çakıldık. Hatta nerede çakıldık yere? Evet, burada çakıldık arkadaşlar yere. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten bu video yani işinize yarıyorsa yani bana bunu lütfen yani eksik görmeyin. Çünkü ben bu video için bayağı uğraşıyorum arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.